Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar bizden. Bir salı gününden, güzel bir günden hepinize selamlar. Harika bir gün bugün. Güneş, doğa ve kuşlar. Dostlar ne kadar güzel bir ortam değil mi? Yemyeşil her taraf. Çok güzel görünüyor, bir de güneş. Harika. Bakalım. Şöyle fazla sallanmasın. Gerisi çıkmıyor mu? Onlar niye çıkmadı? Ay, niye vurdu? Bir toplu uçun hepiniz. Bir taraftan uçmayın, ben şey yapamıyorum bak. Dağınık uçtuğunuz zaman hepinizi çekemiyorum. Onlar niye çıkmadı? Ay şeylere bak ya, martılar bugün gene yukarıdalar hepsi. Bayağı yukarıda uçuyorlar. Şu tarafa geçeyim. Ha, o çıkmamış. Nereye gittiniz ya? At onu da. Ne taraf? Vallahi aha bu taraftalar. Bak. Oraya gitmişler.
Martılara baksana Hıdır yukarıya. Ne kadar şey uçuyorlar yukarıda. Çok martı var gene. Bu havadaki şey de ne çarpı işareti gibi ya. Aferin sana. Taklalarınızı tam yakalayamıyorum ha. Dağınık uçuyorsunuz. Ay, ay şimdi neler onlarda. Bak indiler hemen. Daha bu üç uçuyor herhalde. Üç tane mi var? Ha, üçü uçuyor. Beyaz da indi değil mi? Bu üçü uçuyor. İnşallah video alıyordur. Ha, alıyormuş. Sinek kadar görünüyorlar ama alıyor. Minnak sineklerim benim. Kolum yoruldu. Havaya. Sürekli tutmaktan kolum ağrıdı vallahi. Vallahi dostlar yürürken biraz fazla sallanıyor. Kusura bakmayın. Protez ameliyatı oldum. Yürümemin şekli değişti. O yüzden kusura bakmayın. Biraz fazla sallanıyor.
Bir de benim ameliyatım normal ameliyat gibi değil. Altı buçuk saat sürmüş. Sabah on birde girdim öğlen. Altı buçukta çıktım. Kalça protezi. Doktor bir de ameliyat şansın yok dedi. Yani düşmemeye gayret et dedi. Düşersen bir daha şey yaparsan yani yürüyemezsin dedi. Yani ameliyat şansın yok dedi. O yüzden artık böyle idare etmeye çalışıyorum. Sağlığınıza o yüzden çok dikkat edin dostlar. Artık bu protez ameliyatları bile yani erken yaşta da olabiliyor. Normalde altmış yaş üzeri ameliyatıdır. Ama artık otuzlu yaşlara kadar düşmüş durumda. O yüzden lütfen çocuklarınıza da kendinize de dikkat edin. Martılar çok fazla yukarıda. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok da yüksekteler yani. Çok şey. Daha bu üçte biri martıların şu an havadaki. Bunlar inmez büyük bir ihtimal. Biraz uçsunlar onlar. Sizi çekmeyeceğim, kolum ağrıdı çünkü. Ama duramıyorum da onları çekmeden. Hava çok güzel. Attın mı kumu? Onlar o çim şeyin üstünde ne yiyorlar ya? Kedi gelecek hiç haberleri yok. Yaramazlar. Sizi yaramazlar sizi.
Muhabbetlerin yeminden de karıştırdım bunların içine. Attım hepsini. Karıştırdım. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yiyorsunuz böyle? Siz ne yiyorsunuz böyle? Ha? Böyle bir şeyler arıyorlar. Acaba böcek mi arıyorlar? Bilmiyorum ki. Şuna bak. Aa, dövme yok. Dövme yok. İndiler mi? Geçin. Bak buradan kedi gelir. Geç. Geç. Nereye gidiyorsun ya? Yumurta kabuğu var. Mustafa abi de getirmiş herhalde kabuk. Şimdi kum da döktük. Muhabbet kuşu yemi karıştırmıştım kumun içine. Herhalde onları yiyorlar. Bayağı alçalmışlar. İnecekler herhalde. İn hadi in. Takla atarak insene ya. Niye boş indin ya? O da iniyor. O takla atıyor. Bak nereye indi. Yanlış yere tutturdun. Yanlış yere gittin. Hedefin ortasına inecektin. Ya yanlış yere gittin. Oğlum uçuyor benim güzel oğlum. Maşallah iyi oldu çok şükür Allah. Çamların arasından giriyor. Kedi gelecek bak oraya. Niye gittin sen? Ah yakalayamadım ya, geç kaldım. Geç kaldım.
Alçaldı, inecek o da. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel aşkım gel. Gel bebişim. Gel. Tüh, kaçırdım yine. Gene kaçırdım. Nereye gidiyorsun? Sefer yapıyor burada, takla atıyor gidiyor, yakalayamıyorum hep.
Bu ne zaman gitti o ya?
Havadan oraya indi. Çamın orayı belledi. Genelde. İyice alçaldı bak. İn tamam oğlum, in in. Yeter. Sen hastasın zaten, tam daha iyi olmadın. Bu yabani de ağaçların dallarına çıkmaya başladı. Ne taraftan gelecek acaba bu sefer? Yine çamın altından büyük bir ihtimal. Süzüldü süzüldü. Oğluşum süzüldü. Yine tutturamadı, çamın oradan girecekti. Yine kalktılar.
Erkek güzel oynayacak ha.
Evet.
Bu erkek güzel oynayacak.
Ya onların hepsi de güzel şey yapacak.
Kafasını estikçe uçuyor.
Ha?
Kafasını estikçe uçuyor. O güzel oynayacak o erkek. Ya babasına çekecek ya annesine.
Herhalde daha bunlar da kalktı ya, inmez. İnmeyi düşünüyordu.
Yok insin. Baksana erkek durmadan oynuyor.
Evet. Bak arka, ayaklarını kapatıp da geliyorlar. Aşağı şey yapınca açıyor.
O erkek oynayacak. Öyle oynarsa bir boku,
Gel. Oğlum gerek tek kaldın sen lan.
bir işime yaramaz öyle oynarsa.
Hangisi?
Aha o ayna kuyruk. Beyazın yavrusu. Eğer düzeltirse annesi gibi.
Ya düzeltir, daha tam şey demediler ki hayvanlar. Oy. Yerim ben seni güzel oğlum benim. Hadi in de artık. Sana kıyamıyorum daha ben.
Daha tam geçim şey yapmamış. Bak kanatlarında hiç ses kalmamış yavrucağım.
Kanatlarda ses yok yani.
Ama normalde vardı.
Tam düzeltememiş kendini.
Has, ta, tamam tam şey değil daha yani.
Tam düzelmemiş.
Normalde kanat sesi güzeldi.
Tam düzelmemiş.
Ama buna şükür.
Mermi gibi gitmesi lazım yukarı doğru.
Yine bu kadar uçtuğuna şükür.
Ha.
Nasıl olduydu hayvancağız? Gitgide gitgide iyi olacak daha.
İnşallah iyi olur. İyi olmaz.
Yani.
Böyle kalır.
Hadi inişini çekeyim diye bekliyorum da. İnişini çekeyim diye bekliyorum yavrucuğum. Videonun şeyi doldu haydi.
Aralardan dalsa ona da
Dalmaya çalışıyor. Hadi in. <laughs> Yok. İlla o tarafı bulacak.
geri zekalı.
Seviyorum ben bu, bunu.
Tam aşağı çökmüyor.
Bu hallerini seviyorum ben ya.
Aşağı çökse
Oyun yapıyor.
benim istediğim şeyden de öyle. Yani evdekiler evdekiler şey olursa bunların hepsinden vazgeçebilirim. İşte evdekiler şey
İstediğim gibi değil diyorsun ki biz satmalık yapmıyoruz ki.
e, evdekiler düzelirse zaten ben bunların hepsinden vazgeçerim.
Zevkine besliyoruz.
Beyazların yavrusundan değil. iki, üç.
Hoşumuza gittiği için bekle şey diyoruz, besliyoruz yani. Sevdiğimiz için besliyoruz.
Sevdiğim için besliyorum da en azından vücudum yemin hakkını verdiğine değil besliyorum.
Ya kuşlarla ilgileneceksin, emek vereceksin ki onlar da sana karşılık verecek.
Ama şu anda karşılık vermiyor.
Ya daha hasta
Hele paşa buna bak.
hasta yavrucak zaten yeni iyi oldu. E, öbürlerini de doğru düzgün uçurmayınca ne olacak?
Ben
E, uçacakları ayrı seçip bir şey yapacağız.
yok güzel.
Neyse dostlar. Bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.